Karımın ağzı iyi laf yapıyor. Bana vaktinde hazır ol diyor. Ama geç kalan o. Bunu hiç anlayamayacağım. Kızlar neden onca makyajdan medet umar hiç anlayamıyorum.
लाए तुम कहाँ पैरों को जहाँ मिलती ही नहीं ज़मीं। तुमसे इब्तिदा तुम ही इंतहा, होता है दिल को यकीन।
तेरा सुकून या जुनून तेरा, तेरी खुशी या तेरा गम, जो भी जिया वो जिया मैंने, जो भी किया तुझसे किया।
Saat sekiz oldu. Arabayı durdur lütfen.
Ne oldu?
Aa, Şam'ın partisine elimiz boş gidemeyiz. Önce bir hediye alalım.
Biz yakın arkadaşız, aramızda böyle bir resmiyet yok.
Ama bu benim ilk gidişim. En azından çiçek alayım.
Arabanızı oradan çekin bayım. Yolu kapatıyor.
Şey o çiçek alıp dönecek.
Döner elbet. Orası kesin. Ama siz çekin arabanızı yoldan. Trafiği tıkıyorsunuz. Öteki park yerine götürün. Biraz çabuk olun. Hadi.
Dikkat edin bayan.
Yanında taşımayacaksan cep telefonunun anlamı ne?
Kör müsün sen? İnsan biraz dikkat eder.
Affedersiniz memur bey. Az önce burada beyaz bir araba vardı. Kocamın arabası. Nereye gittiğini gördünüz mü acaba?
Bu cadde üstünde duraklamak ve park etmek yasaktır bayan. Bilmiyorum. Park yerine bakın.
Park yeri burası mı?
Yolunu mu kaybettin?
Evet.
Çok da güzel kızmış. Biz sana yardımcı oluruz. Değil mi beyler?
Elbette, bunu zevkle yaparız.
Ama bir şartımız var. Önce buradan geçiş vergisini ödeyeceksin.
Oo, nasıl da salınıyor. Nereye böyle tatlım? İyisi mi siz onu bana bırakın beyler.
Unut bunu dostum. Bu pilici kimseciklere bırakmam ben. <laughs>
Dur bakalım nereye gidiyorsun? <laughs>
Bırak beni. Bırak dedim. Bırak kolumu. Bırak dedim. Ah.
Yok öyle ya ama seni kolay kolay bırakmam. <laughs>
Bırakın beni. Zeyn. Zeyn.
Sen de kimsin?
Bana telefonunu ver.
Neden?
Buraya hemen ambulans çağırmam lazım.
<laughs> Amitabh Bachchan'ın son filminden çıktın galiba. Bizi hastanelik edeceksin demek.
Ben değil. Sarkıntılık ettiğiniz kız var ya, o edecek. Sizden önce onlarcasını hastanelik ettiği gibi.
Ne yapabilir ki?
Hiç mi kafan basmıyor senin? Bir kız gördüğün zaman tek düşünebildiğin bu mu? Önce kim olduğunu, nereden geldiğini bilmen gerek. Yoksa bıçağını çekip bir yerini kesebilir. Geçenlerde hastanelik ettiği adam gibi.
Kimi yaraladı?
Başhekimi.
Hangi hekim bu?
Akıl hastanesinin başhekimini.
Akıl hastanesi mi? Onun akıl hastanesinde ne işi vardı?
E deliler genelde akıl hastanesinde tutulur. O geçenlerde oradan kaçtı.
Yüzünden işte belli olmuyor.
Sen bile bakınca düzgün birine benziyorsun. Ama öyle misin? Baksana, biriyle konuşuyor.
Kiminle?
Ay dedeyle. Şimdi anladın mı? Zavallı kocası sevgililer günü için sarı vermişti ona. Başhekim de o sarıyı giymesini istedi ama bu onu kızdırdı.
Demek onun kocası sensin.
O kadar aptala benziyor muyum ha? Ne kocası? Onun kocası falan değilim ben. O bir kaçık. Ben de hastane çalışanıyım. Beni dinle. Dikkatli olsan iyi edersin. Tırnakları bile mikrop dolu. Bir çizik sana da bulaşmasına yeter.
Vay canına. Çok tehlikeli bir kızmış. Sağ olun bayım.
Önemli değil. Ben hallederim.
Hey, nereye götürüyorsun onu?
Hey, bırak kızı.
Kız tehlikeli bir deli. Başhekimi yaralayıp hastaneden kaçmış. Tırnaklarıyla atacağı tek bir çizik sonumuz olur. Hepimiz kendimizi hastanede bulabilirmişiz.
Kurtulduk desene.
Şükürler olsun.
Ne bekliyoruz? Ben kocanızın yeni şoförüyüm. Sizi almam için gönderdi beni. Gidelim. Kendisi hastanede sizi bekliyor.
Götür onu buradan hemen. Götür.
Geçin lütfen. Görüşürüz beyler.
Ortam güzel, hanımlar güzel, parti güzel. Şimdiden alışmaya başladım bile. Havada aşk kokusu var. Uzun zamandan beri katıldığım ilk sevgililer günü partisi.
Fahat, sakin ol. Davranış şeklin hiç hoş değil. Çok yapmacık ve abartılı.
Ah, rahat ol sevgilim. Partideyiz burada. Eğlenelim ve kendimizden geçelim.
Sakin olacak mısın sen?
Tamam. Canım, sen rahatına bak.
Hı hı.
Havaya girmeye çalış. Ben de bu arada çocukları bulayım. Belki birkaç kız vardır.
Kız mı dedin? Fa Fahat! Eskiden hiç böyle yapmazdı. Şaziye hayatına girdiğinden beri iyice orta sınıf biri oldu. Kendine çeki düzen verecekse onu Şaziye'den uzak tutmam şart.
Nasılsınız arkadaşlar? <laughs> Merhaba.
Fuat, merhaba.
Ha, hoş bulduk.
Fuat, Hoş geldin.
Merhaba. Ah, çok güzel bir parti. Müzikler harika. Ben bayıldım.
Geldiğin için teşekkür ederim Fuat.
Ben teşekkür ederim. O zevk bana ait. Merhaba hanımlar. Bu akşam çok güzelsiniz. Herkes iyi değil mi?
Teşekkürler.
Mutlu S G'ler.
S G mi?
Sevgililer günü.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Bana müsaade çocuklar. Sonra görüşürüz.
Tamam.
Hop. Bu da ne böyle? <laughs> E, bu sevgililer günü partisi ve sen çarşaf giymişsin. En azından bugün için yüzünü açabilirsin değil mi?
Şey, isterdim ama kocam bundan hoşlanmaz.
Eminim kocan için hiçbir sakıncası olmayacaktır. Bu aşkı kutladığımız bir gün öyle değil mi?
Ah, madem ısrar ediyorsunuz, o zaman ben de bugün için açayım bari. Sürpriz! <laughs> Sevgililer günümüz kutlu olsun.
Tatlım, bu, bu sensin.
Evet canım.
Ha, sevgililer günün kutlu olsun.
Senin de.
Aha.
Gidelim mi?
E, gidelim tamam.
Bu taraftan. <laughs>
Yanlış hatırlamıyorsam biri bana bu şehrin olası tehlikeleriyle başa çıkabileceğini söylemişti. Peki bugün ne oldu?
O serserilere akıl hastası olduğumu söyledin.
Hayatın söz konusuysa sadece yalan söylemezsin, gerçekleri de söylersin.
Sen de yalan söyleyeceğini onlarla dövüşebilirdin.
Onlarla dövüşebilirdim ha, senin için mi?
Hey, Alya yenge.
Oo.
Geldiğin için teşekkür ederiz.
Benim için bir zevk.
Sevgililer günü kutlu olsun Alya yenge.
Sizin de kutlu
Aman Allah'ım, öyle güzel görünüyorsun ki.
Teşekkür ederim.
Ve bunu söylemem lazım. Bu sarı gerçekten sana çok yakışmış.
Ne biliyor musun yenge? Biz de bütün akşam seni bekledik. Gözlerimiz her yerde seni aradı.
Çok tatlısınız.
Gel seni bizimkilerle tanıştıralım.
Evet evet hadi hadi hadi.
Hadi.
Evet hadi lütfen.
Hadi.
Hadi.
Hadi gel Alya.
Onunla o kadar iyi anlaşıyorlar ki sanki çocukluk arkadaşları ben değilim. Aptallar.
Bu çok komik.
Merhaba kızlar. Sevgililer gününüz kutlu olsun.
Senin de
Senin de Zain.
Ne diyeceğim? Alya ile tanıştınız mı?
Tanıştık Zain. Ama dünden beri Alya hakkında o kadar çok şey duyduk ki kimsenin bir şey anlatmasına gerek kalmadı. Hepimiz onu çok iyi tanıyor gibiyiz artık. Bin kere bir araya gelmiş gibi hissediyoruz değil mi kızlar?
Kesinlikle Zain.
O çok hoş bir kız.
Ama niçin Alya'yı ağızlarından düşürmediklerini anlamış değiliz. Varsa yoksa Alya yenge.
Bu Alya'nın en iyi bildiği şey kızlar. O herkesi konuşmasıyla etkileyen biri. Babam buna bir örnek. Onu o kadar çok seviyor ki en ufak bir hatamda bile beni azarlıyor.
Beyin yıkıyor yani. Söylemek istediğim bu mu?
Alakası yok. Ama onda öyle bir sihir var ki insanlar o ne anlasın istiyorsa onu anlıyor sadece.
Ama Zain, bu dediğin yönlendirme değil mi? İnsanları manipüle mi ediyor?
Hayır, bu yönlendirmek değil. Şirinliğiyle, güler yüzüyle ve tabii kebap ve futbol bilgisiyle erkek arkadaşlarınızı avucuna almayı bildi. Onlar için de Alya'dan daha iyisi yok artık. Bundan sonra işiniz zor olacak söyleyeyim. Nasıl yine ilgi odağı olursunuz bilemem.
İlgi çekmeyi seviyor, öyle mi?
Hayır, onu yine yanlış anladınız. O ilgi görmek istemiyor. Aslında o hiçbir şey istemiyor. Erkek arkadaşlarınız onlardan öğrenmeniz gereken bir şeyler olduğundan bahsetmişti. Ne olduğunu bilmiyorum ama ben bundan gurur duydum.
Ne?
Merhaba kızlar. Hepiniz buradasınız ha? Bu iyi. Sizi aileyle tanıştıralım.
Alya yenge, bu Yasemin.
Merhaba.
Bu Hena.
Merhaba.
Merhaba.
Aa, bu Mita.
Merhaba.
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 Bu da Neto.
Evet, sonunda tanıştık.
Sonunda.
Evet, sonunda.
O Marathi'nin ne olduğunu bilmez. Aslında hiçbir şey bilmiyor. Ona siz yardımcı olun. Marathi'yi ona siz öğretin kızlar.
Evet, otur yenge. Lütfen otur hadi.
Evet, lütfen otur.
Evet, lütfen.
Evet, otur lütfen.
Evet.
Hadi çocuklar, biz içki alalım. Kızlar da biraz eğlensin. Gelin.
E Alya, anlatsana biraz. Zeyn'le nasıl tanıştınız?
Şey, Zeyn benim dayımın oğlu.
<laughs> Dayısının yeğeni.
Bu çok eğlenceli olacak. Bir kadının en kötü düşmanı yine bir kadındır. Biraz benzin dökmek yeterli. Kendiliğinden alev alır nasılsa. Bu kızlar benden yana olduğu sürece rahat yüzü göremez. Neticede sadece yirmi sekiz gün kaldı. Ben de oraya kadar keyfini sürerim. Ve yirmi sekiz gün sonra Arya'dan sonsuza kadar kurtulurum. <laughs> Bravo. Aferin size kızlar. Dayısının yeğenine gösterin. Ne oldu anlamadım. İyice kaynaşmaya başladılar.
Ben Marathi'yi çok iyi bilirim Zeyn. Savaşın ilk kuralı düşmanı asla hafife almamaktır. Zayıf noktaların varsa bu her zaman düşmanının avantajına olacaktır. Yani Marathi'yi bilmediğimi düşünme sakın. Çünkü iyi bilirim. Bunu yıllar önce öğrendim. Okuldaki bir arkadaşım öğretmişti. Ama sen kızlara benim bir şey bilmediğimi, aptal olduğumu ve bana bir ders vermelerini söyledin. Anlaşılan o ki karını küçük düşürme alışkanlığından vazgeçmeyeceksin. O kızlar sana gülüyorlar şimdi. Saçımı her kesişimde pantolonu düşecek demiştim. Bunu sana çocukluğumuzda söylemiştim Zeyn. Neden hep göz ardı ediyorsun?
Yanılıyorsun güzelim. Henüz seni daha hiç küçük düşürmedim. Ama harekete geçtiğim zaman yüzündeki o gülümseme yavaş yavaş yok olacak. O yüzden henüz bir şey yapmadığım için şükret derim ben.
İyi niyetine inanmak keşke mümkün olsa. Bu harika olurdu. Ama sen dengesiz birisin Zain. Şimdi bir planın yok belki. Ama ya sonra? Yine bir şey olursa? Çünkü bir şey olacak ve sen değişeceksin. Çünkü senin aklın sürekli kötü şeyler üreten bir makine gibi çalışıyor. Ne biliyor musun? Buraya asla gelmemeliydim. Sen ne diye gelmeyi kabul ettin ki?
Ne zannediyorsun? Seninle gelmek için can attığımı mı yoksa? Güvenlik kayıtlarını izledikten sonra babam senden özür dilememi istedi. Ben de senden asla özür dilemeyeceğim için onun yerine bu partiye getirebilirim diye düşündüm.
Zain Abdullah, hayatım boyunca senin kadar iğrenç birini hiç tanımadım.